Burada olduğumuz için ve bu maçı oynayacağımız için mutluyuz. Milan'ın da belirtmiş olduğu gibi Samsun'a karşı bir maç oynamıştık ve o bizim en iyi maçımız değildi bu sezon. Hatta dürüst ve açık olmamız gerekirse iyi ve organize bir takıma karşı kötü bir maç çıkartmıştık. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Thomas harika bir iş çıkartıyor uzun süredir orada, bunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla takımlarında kim oynarsa oynasın zor bir maç olacak yarın bizler için. İyi bir test olacak. iki üç gün antrenman yaparak tabii ki nerede olduğumuzu anlamak çok kolay değil ama takımın da bu on on bir günlük araya ihtiyacı vardı ki bu süreçte oyuncular bireysel antrenmanlarını yapmayı sürdürdüler. İyi bir maç olacak ve bizler de bu maç için hazırız. Bunu göreceğiz. Bu akşam kararımı vereceğim ama ilk izlenimlerimiz kendisiyle ilgili iyi. Musa takıma katılalı iki gün oldu. Yaklaşık iki buçuk antrenman yaptı. Çok fazla antrenman yapma şansı olmadı ama hem bu ligi çok iyi biliyor hem Samsunspor'u çok iyi biliyor. Bu maçı oynamanın, bu turnuvayı oynamanın Fenerbahçe için önemini biliyor. Göreceğiz ne kadar oynayacağını.